Dostlar hoş geldiniz. Bugün kanalımızın katıl butonu hakkında, onun seviyeleri hakkında sizlere birkaç cümle kurmak için buradayım. Fakat cümlelerime başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Lütfen maddi olarak yeterli olmayan, gücü olmayan arkadaşlar bize manevi desteklerini sürdürmeye devam etsinler. İşte yorumlarıyla, videoyu beğenmeleriyle, abone olmalarıyla onlar bize zaten destek oluyorlar. Fakat maddi olarak da bana destek olmak isteyenler, bu işi yapmama devam etmemi isteyen arkadaşlar için YouTube katılı özel 3 ayrı seviye belirledik. Bu seviyelerden ilki hesap makinesi. Bu üyeliğimizin 5 liralık gibi ucuz bir ücreti var. Ne avantajları var? Tabii ki bağlılık rozetleri geliyor. Yorumlarda kullanabileceğiniz özel emojiler ki bu emojilerin sayısı artacak. Discord sunucumuza katılabiliyorsunuz ve ara sıra benimle sohbet etme fırsatı buluyorsunuz public odalara uğradığım zamanlar. Ve tabii ki video sonunda isminiz görünüyor. Siyah bir font üzerine isminiz yazılacak. Videoların oluşmasına destek olduğunuz için. İkinci ve orta seviyeli üyeliğimizin ismi ise GTX 1050 Ti. GTX 1050 Ti'nin avantajları daha fazla tabii ki. Haftalık bir defa canlı yayınlarda birlikte oyun oynayabiliyoruz dostlar. Sizi Steam'den arkadaş ekliyorum. Aynı zamanda canlı yayın tekrarlarınız sadece size özel olarak çıkıyor. Ve her ay bu üyeliğe bir adet yeni Steam oyunu random key olarak sizlere iletiliyor dostlarım. Yani 25 lira veriyorsunuz ama bunun belli bir kısmını Steam Key olarak aslında benden direkt olarak hatta geri almış oluyorsunuz ve yeni videolara birkaç saatlik daha erken erişim hakkınız da oluyor. Bu GTX 1050 Ti 25 liralık paketimizde. Ve geldik en büyük üyeliğimiz GTX 3080 Ti'ye. Bu artık üyelerimiz kanalın ortağı sayılırlar. Bunlar aylık istedikleri konuda bir video getirme hakkına sahipler. Her biri istediği bir konuda bir video kanala attırabiliyorlar ve bu videonun başında da kendi isimlerine ithafen söyleniyor. İstediği bütçede sistem toplatma hakları var. Bizim Discord sunucumuzda public odalar dışında private odalara da girme hakları oluyor ve bana istedikleri zaman gelip soru sorabiliyorlar. Ve istedikleri bütçede aylık bir tane sistem toplatma hakları da var. Bana fiyatı veriyorlar. Bir gün sonra ben onlara sistemin hangi parçalarla toplanması gerektiğini tek tek link vererek anlatıyorum. Ve tabii ki bütün bunların da üstüne 1050 Ti'nin sahip olduğu tüm özelliklere de bu 3080 Ti üyelerimiz sahip oluyorlar dostlarım. Üyelik sistemimiz bu şekildeydi. Bana maddi olarak destek olmak istiyorsanız üyeliklerimizden yararlanabilirsiniz dostlarım. Üye olan arkadaşlara şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videolara kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.